2 saattir ağzını bıçak açmıyor ya. Neden bu kadar durgunsun be oğlum? Hayırdır hocam, ne oldu?
Yok bir şey be. Biraz başım ağrıyor o kadar.
Hadi sinemaya gidelim 12 seansına.
Yok be abi. Sen istiyorsan git ama. Ben eve gideceğim. 12'ye kadar yapacak işlerim var benim.
Biz işi asıp senin yanına gelelim. Sen eve git.
Sen de git kardeşim. Karın yok mu? Evin yok mu?
Var tabii. Yani sırılsıklam aşık olup da evlendik ya. Laf mı şimdi bu oğlum?
Sonuçta evlendin ama. Bir yuva kurdun. Yakında kucakta bebe. <laughs> Bitti olay oğlum. Ben seni tanıyorum. Göbekle bırakırsın sen.
Ben çocuk filan istemem.
Doğa kanunu bu oğlum.
Ben Gümüş'e elimi bile sürmedim Onur, biliyor musun? Hiçbir zamanda sürmeyeceğim.
Hayda. Ne demek şimdi bu?
Onunla aynı yatağa giremem.
Oğlum yazık kıza be.
Sanırım aşık bana. Başkasıyla buluşacaksan ben kaçayım yani.
Yok be oğlum, ne buluşması? Bardan çocuklar bir şey haber veriyorlar da. Yeni bir DJ aldık da.
E tamam o zaman hadi kalk bara gidelim.
Boş ver.
İyi vallahi ya. Ya sen beni resmen sepetliyorsun. Gidiyorum bak ha.
Kalsaydın abi. Yani gitmek istiyorsan git tabii ama ben seni şey yapmayayım yani.
Ya yürü işine be. Gittim ben hocam.
Ben de inanamıyorum hala. Yani tabii.
Paris'e bayıldım. Bu Fransızlar nasıl adamlar anlamadım ben valla.
Hep erkek mi kestin kızım sen Paris turunda?
Ne yapayım, hepsi çok hoştu.
Para üstünüz efendim.
Tamam, üstü kalsın.
Mersi.
Ne Mersin'e kardeşim ya. Mersin'e ya. Fransa'dayız sanki.
Ya işte yarına kadar falan karar vermem gerekiyor.
Karar verince bana da haber ver, olur mu canım?
Eyvah eyvah. Her tarafı su basacakmış neredeyse. Hoş geldiniz Fikri Bey.
Merhaba.
Nasılsınız?
Sağ ol Osman. Keyifler yerinde mi?
Hamdolsun Fikri Bey. İyiyiz efendim. Sağ olun.
Hekim kızımız nerede?
Aa, Kader hastanede şimdi o. Nöbetçi bu akşam.
Öyle mi? İyi, akşama sendeyiz o zaman.
Ne demek Fikri Bey? Başımla beraber.
Sağ ol, sağ ol.
Buyurun.
Çok mersi.
Hoş geldiniz baba.
Hoş bulduk. Ahmet nasıl?
Gayet iyi, uyuyor şimdi.
Ben odama çıkıyorum. Yemeğe gelmeyeceğim.
Bir sıkıntı, bir sorun mu var baba?
Hayır yok kızım. Osman'a geçeceğim.
Yemeği oraya mı göndereyim?
Olabilir.